Selamun aleyküm guys. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size bir şey açıklayacağım usta. Hemen dur bir saniye. Bu videoda bir kod vardır. Evet. Olayımız bu. Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Usta şuna karar verdim. Ee, biliyorsunuz kanal yeni bir kanal. Ee, ve videolarda kod dağıtacağım. Bu videodaki şu an koyduğum kod LoL kodu. Ancak diğer videolarda Valorant, V P ve LoL R P olarak karışık kodlar gelecek. Ancak kaç R P, kaç V P, Valorant'a ait mi, LoL'e ait mi hiçbir şey yazmayacağım usta. Deneyip bulacaksınız. Şu an dört tane kod satın aldım. beş yüz yetmiş beş, bin üç yüz seksen, iki bin sekiz yüz, dört bin yedi yüz seksen beş R P'li kodlar. Bunları karıştırdım usta. Yani ben de bilmiyorum şu an bu videoya koyduğum kodu kaç R P olduğunu bilmiyorum. O yüzden alacak arkadaş e, yorumlarda yazarsa sevinirim. Bu bir ikincisi. Yani millet de bizi dolandırıcı sanmasın yani. Ayıktınız mı mevzuyu? Bu bir ikincisi. E, bu her video olmayacak usta. Ha olacak ancak nasıl olacak? Bir şartı var. İlk video olduğu için, ilk video olduğu için yirmi like diyelim. yirmi like geldiği zaman ikinci kodu paylaşacağım. Ha ikinci kod da belli değil ne olacağı. Haberiniz olsun. O da o da muamma. O da muamma. Karşımızda da Eko var. Aman ha. Yapacağız bir şeyler. Dur bakayım da bu bizi hiç rahat et, ettirmeyecek yani. Dur bakayım ha. Öyle devam edeceğiz. Bir de kanalı üç yüz aboneye ulaştığında da altı bin dokuz yüz yetmiş R P'yi vereceğiz. Evet birazcık sermaye yatırdık artık. Yapacak bir şey yok. Beni önceden tanıyanlar bilirler ancak tanımayanlar artık böyle tanıyacak. Biliyorsunuz ben bu sektörde yeni değilim. Ah lan nasıl alamadım. Abi bu bana çok taciz ediyor ama ya. Minyon da alamadım. Ha, bundan önce de video çekmiştim. Aynı açıklamayı o videoda da yapmıştım. Fakat mikrofonun üstündeki benim şey var. İşte dokunuyorsun mut, mut atıyor mikrofona üstünde. Ona yanlışlıkla mı dokundum artık bilmiyorum. Ha ona dokundum. Gözüm hiç mi çarpmadı acaba? Bunun ışığı yanıyor mu yanmıyor mu diye onu da bilmiyorum. O yüzden o video çöp oldu. Buradan devam ediyoruz. Yani bu videoya bir eskisiyle beraber bir üç üç saat falan harcadık. Dur bakayım be. Yani durum şartları o şekilde. Açıklamayı tam bitireyim. Yazanı da ilk alanda yazsın. Sonraki videoda adını adını geçiririz. Anladınız siz mevzuyu. Bir tane daha düz seni keserim lan ben. Pasifin geldi ama dur. O W'na at. Hah. Evet nice. Ah aldım, o çok güzel. Çok güzel, onu aldığımız iyi oldu.
Bunu kestik usta ya. Yapacak bir şey yok. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim size. İnternette gezinirken bazı müzikler medeniyet belli, belli ediyor usta. Onu siz fark ettiniz. Biz bunu kesemeyiz. Fark ettiniz mi? Mesela şu an buraya bir melodi koyacağım. Hangi medeniyete ait olduğunu şıp diye anlayacaksınız. O kadar eminim ki. Yani dur koyuyorum. Usta şu müzik gerçekten ben bağırmıyor mu ben Mısır'a aitim diye yani. Bu sadece bende mi var bu alışkanlık? Ya da şu müzik ben Çin medeniyetiyim diye bağırıyor. Ya da Çin, Japon. Anladınız mı? Abi ben bilmiyorum, çok garibime geliyor ya. Nasıl yapıyorlar bunu amına koyayım ya. İşte kulak aşinalığı gibi bir şey olması gerek. Dur şuraya ben bir totem koyayım. Sonra gideyim şu çalıya da bir kontrol totemi koyayım. Şurayı ittirdikten sonra diye. Ha, bu arada şunu denemekten de kendimize alıkoymayalım. Bu video ve genel olarak kanal küfürlüdür usta. Haberiniz olsun. Yani bana saçma sapan yok çok küfür ediyorum falan fistan yazmayın. Yani ben tilt olurum öyle şeye. Nice, güzel hasar. Bir dahaki girişimizde onu kestik bu arada, haberiniz olsun. Ama bunun bir potu var. Base atıyor adam potundan dolayı. Yaklaşsa. Tamam, kırk altı hasar ayrıyeten vurduk. Onu söylemek gerekirse. Şuradan E'mizi getirelim. Niye diye soracaksınız. İzleyin. Bak sebebi şuydu. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel gank. Abi ben bu milyonları yine alamadım hepsini bak. Ultisi geldi. Şimdi töbe kesemeyiz. Aslında bir bot yapsam orada iki killimiz var. Şu wave'i almamaya de geç kanon wave'miş. Gidelim. Gidelim. İki killimiz var hazır. Rahatsız et onları ama bak gidiyorlar elini kolunu sallayarak ya. Dur şuradan geleyim. Nice. Abiciğim onu benim almam lazım ya. Neyse N T diyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Wave gitti ya. Neyse şuradan canımızı alalım.
Tekrar gidelim lane'imize. Bu arada usta anan avradını ya. Şeye yazdım. Benim bir flört vardı usta zamanında. Bundan yaklaşık dört sene önce falan. Abi bir aklım kaldı onda. Zamanında iyi gidiyorduk usta. Niye olmadı? Abi yani ol, oldurmayan taraf benim aslında. Şey, sebebini söyleyeceğim. Bu iki taraflıydı ya. Obsesif kişilik bozukluğu mu denir artık tıpta, ne denir? İki karakterliydi, anladınız mı? Bir anda mutlu olup anında sinirli olabiliyor. Ananı sikim, onu kestim ben, dur. Ve dur kestim kestim. Ha şöyle bir Q atsam bana kızmazsın değil mi? Kızmadın, tamam. Güzel ruamladık bu zamana kadar da milyonumuz leş. Yapacak bir şey yok. A, onu da artık yapamayız yani. Profesyonel oyuncu değiliz sonuçta. Ne diyordum ben? Ha. Öyle bir durum vardı. Ondan sonra lan bir pişmanlık sardı amına koyayım. dört sene usta içime oturdu ya. Bugün bir istek attım. Ananı sikeyim. Dönmedi. Red, reddetmedi. Hem dönmedi hem reddetmedi. Ayıp ol, olmasın diye mi yaptı artık bilmiyorum. Hah şöyle güzel milyon aldık oradan. Şu wave'i de ittirip base atacağım. O bir içime oturdu usta. Yani ah yapacak bir şey yok neyse. O kadar da değil amına koyayım. Yani ağlamıyorum bunun için. İyi, Eko bota gitmiş. Ben buradan bir plate de üstüne alırsam güzel olur. Alamam. Abi ne olur ben bunu keseyim ya şu an. Abi kesmem lazım ama. Hayır hayır kestim ki. Kestim ki. Aynen öyle babam. Aynen öyle kralım. Aynen öyle neyse. Burayı ittireyim. Bir bota gideceğim. Çünkü Katarina oynuyoruz usta. Yani yerinde durmaması lazım bu hero'nun. Geldim. Tarayıcımız var. İyi aldık onu. Allah'tan unutmadık. Normalde hep unuturum. Basalım. O totem yok. Geldim. Kanka siz mal mısınız ya? Geldim diyorum. Geldim geldim. Ya harbi geri zekalısınız ama siz ya. Mal geri zekalılar. Sizin ben kafanızı avrat... Abi bu oyun beni niye böyle sinir krizlerine sokuyor ya? Yemin ederim abi geri zekalısınız siz. Harbi diyorum su katılmamışsınız malsınız siz ya. Sizin kafanıza sokuyum ya. Allah'ın geri zekalıları. Oh. G G yar. Allah'ım bak. Neyse ben çok şey yapmayayım. Cehennemi de garantilemeyeyim aynı zamanda. Lane'imize gidip güzel güzel minyonumuzu alalım. Bu oyunu kazandıralım. Doğru mu usta? Aynen öyle.
Ne lan sen beni taciz diyorsun? Aynen öyle. Niye flash attın? Ne oldu oğlum? Abi aşırı tiltim şu an var ya. Şerefsizim, normalde iyi sövüyordum da sırf videoda olduğuma biraz kendimi tutuyorum, haberiniz olsun. Tamam, nice. Onu da aldım. Bakayım orada ne oluyor? O Villa ikisini de... Ha kesin artık on üç kişisiniz orada ya. Abi öldüler. Anana. Aslında burada ittirmesi bizim için gayet okey. Çünkü şimdi sebebini söyleyeceğim bir saniye. Tamam ben minyonumu alayım. Zaten kesemeyeceğim onu. Tamam şu an kesebilirim. Aynen öyle. Bunu keserim usta ben şu an. İnanılmaz hızlı keserim hem de. Kafa, aklınız almaz. Ha anlık burst atsam buna. Ananı sikeyim. Güzel. Allah'ım ölüşe bak. Allah'tan kuleye öldü. Ölüşe bak. Ha sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptın şu an? Yani bana ne, nasıl bir faydan dokundu ormancı olarak? Ya ibne bu ya. İbneler ya. Bir de bak goldumu da aldı. Nasıl aldı lan goldumu oradayken? Neyse olur öyle şeyler. Base atıp hemen bir item alayım. Ki alamayacağım. Bekleyeceğim ya ben. Biraz arkamız gicişiyor gibi, bir saniye. Oh. Allah'ım oynayışlara bak, aptal ordusu. <laughs> Ananı sikeyim. Aa. İnanılmaz. Aa, amına koyayım oynayışlara bak. O ne? Seni almak için ben flash atmayayım lütfen ya. Anan avradını Lux gibi. Keşke atsaydım o flash'ı. Zaten ihtiyacım yok flash'a. Çok pişman oldum ya. Neyse en azından Mejai'yi almadan önce de gerçekleşti bu olay. Mejai'yi aldıktan sonra daha kötü olurdu. Gelin. Sizi üst üste koyup alırım. Küfür etmek gibi olmasın. Abiciğim senin o bariyerin... Aa öldü lan bariyere rağmen. Tamam ben bunu da keserim gibime geliyor. Aa dur, W'su var değil mi bunun? Aatrox geliyor, çık. Çık, arkayı vermeyelim, çık. Şuna bir Q tuttur la.
Nice, güzel. Usta hızlı mecai. Anladınız siz durumu. Çok güzel maç geçiyor lan. Geçen maçtan daha iyi geçiyor. İyi ki geçen maç mikrofonumuz bozulmuş yani. Şu anki maç daha zevkli. İzleyicisi en az izle izle anladınız siz. Kes sesini yar. Bak oğlum seni bak sana küfür etmemek için kendim, kendimi zor tutuyorum zaten hain. Ben istediğimi keserim. Sana ne oğlum amına koyayım ya. Sanki kazanamayacağız oyunu ya. Ben şu oyunu kazanamayacağım. Sileyim oğlum ben bu oyunu zaten.
Sen hiç gelmedi mi hesaba vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden takılıyor kemik çizgi.
Abicim siz bana Allah Allah sınav mısınız ya? Lan siktir git. Abi sırf çalmaya. Ama bu sefer Aatrox da öldü yani. İşin garip tarafı o. Hatta direkt E Q'ma öldü bak. Hatta E Q atmadım bile. Yani öyle söyleyeyim ben size. Öldü. Hatta dur aynı şeyi bir de Ekko'ya yapmaya gidiyorum. Ayıp olmasın, şunları iteyim. Mel'in W'su var. Evet, aynı şeyi Ekko'ya da yaptık gördüğünüz üzere. Oyun bitti usta, bu kadardı. R P alan lütfen yazsın usta. Bu arada dur. Şuraya biri geliyor. Gelmedi. Evet, hala kesmeye devam ediyoruz, farkında mısınız? Hatta dur şuraya ben bıçak bırakayım. Aatrox üstüne gelsin. Hop. Şöyle yapayım. Aa, ben girmedim ki lan musluğa. Neyse usta, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O musluğa girmedim daha da hayırlısı neyse.